Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte passolig cezası nasıl öğrenilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Kartınızı ve kullanımınıza ilişkin bilgiler ile kart ceza borcunuzu A T M'lerden sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört otuz üç kırk dört Passolig İletişim Merkezi'nden veya Passolig İnternet Şubesi'nden öğrenebilirsiniz. Yani Passolig'te herhangi bir cezanız var mı buralardan sorgulayabilirsiniz. Kart ceza borcunuz olabilir ya da maça giriş e, cezanız olabilir. Bunları Passolig'in işte bu e, telefon bilgisinden ya da A T M'lerinden işte e, miktarını vesaire öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.